Kataraktın ne olduğunu anlatabilmek için kısaca belki gözün anatomisinden bahsetmek lazım. Gözümüzün en ön kısmında işte arabanın ön camı gibi bir saydam bir kornea dediğimiz tabaka vardır. Bunun hemen arkasında gözümüzün iris dediğimiz renkli kısmı vardır. Bunun ortası göz bebeğidir. Göz bebeğimiz hareketlidir, ışıkta küçülür, karanlıkta büyür. Yani ışık miktarının göze yeterince girmesini sağlar. Bu göz bebeğin hemen arkasında hepimizde bir saydam, bir numaralı bir merceğimiz vardır. Göz içindeki lens dediğimiz bir merceğimiz vardır. Bu merceğin zaman içerisinde sislenmesine, saydam olan bu merceğin zaman içerisinde sislenmesine, buzlanmasına biz katarak diyoruz. Neden olur? Sebepleri nedir kataraktın? En büyük sebebi yaşlılıktır. En çok görülen sebep budur. Yani yaşlanmaya bağlı bu merceğin saydamlığında azalma ve zaman içerisinde buzlanmaya kadar gidebilir. Yine ilaveten yaralanmalar, metabolik hastalıklar, en çok şeker hastalığında olduğu gibi göz içi iltihaplarına bağlı, bazı göz hastalıklarına bağlı katarak gelişebilir. <clears throat> Bazı sistemik hastalıklarda uzun süre kortizon kullanımına bağlı olabilir. Bir de güneşin çok olduğu yerlerde ultraviyole ciddi bir etkendir. Güneşin çok olduğu yerlerde katarak görülür. Örneğin Afrika kıtasında katarak o yüzden çok görülmektedir. Ülkemizde de yine ülkemizin güney bölgelerinde ışığın ve güneşin çok olduğu yerlerde katarak daha çok görülmektedir.